Merhaba sevgili İkizler Burcu Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 6 Mayıs haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu İkizler olan, Güneş burcu İkizler olan ve Ay burcu İkizler olan tüm İkizler Burcu. Niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Ve bu hafta Hıdırellez biliyorsunuz. 6 Mayıs. 5 Mayıs'ı, 5 Mayıs gecesini 6 Mayıs sabahına kadar bağlayan gün Hıdırellez değerli izleyicilerim. Bol bol dilek dileyin. İnşallah dualarımız, dileklerimiz kabul olur. Tabii ki dilek dilemek isteyen izleyicilerim varsa demek istiyorum. Aklıma yeni geliyor ama belki de istemeyebilirsiniz, bilmiyorum. Ama benim için çok büyük değişiklikler olduğunu söyleyebilirim. Kupa altılısı, İmparatoriçe, kupa üçlüsü ve kupa onlusu, kupa şövalyesinde çok kupa çıktı. Hepsi kupa, bakın. <laughs> İmparatoriçe ile birlikte para prensi, para dokuzlusu, şeytan, güç ve kılıç ikilisi. Evet değerli izleyicilerim, bu hafta geçmiş gündemleriniz yeniden ortaya çıkacağı gözüküyor. Böyle belki nasıl desem, böyle birkaç hafta öncesi olabilir. 2-3 haftası önce olabilir, 3 hafta, 6 hafta öncesi bir olaylarınız sanki böyle bu hafta bir mutlulukla sonuçlanacağı gözüküyor. Bu hafta öyle parlıyorsunuz ki, öyle güzel gözüküyorsunuz ki insanlar gözlerini sizden alamayacakları gözüküyor. Artık yaptığınız projede mi bu kadar parlıyorsunuz, ilişkinizde mi bu kadar parlıyorsunuz, yoksa iş konusunda mı bu kadar, hani işinizde mi başarılı oldunuz? Bir konuda bir başarı elde ettiğiniz gözüküyor. Bir konu sizin için tamamlanıyor ama çok mutlusunuz değerli izleyicilerim. Mutluluğunuz daim olsun tabii ki. Çok güzel bir teklifle gidiyorsunuz veya size teklif geliyor. Bu bir evlilik teklifi olabilir. Bir anne olabilirsiniz. Belki de çocuğunuzla ilgili böyle düğünle, nişanla, böyle bir istemeyle ya da nasıl desem evlilikle taçlandıracağınız bir sonuçlanma gözüküyor bu konularda. Bazılarınız da belki çocuk haberi bekliyor olabilirsiniz. O çocuk haberini alacak olabilirsiniz. Belki gebe olduğunuzu duyabilirsiniz.
Haberini alabilirsiniz. Yani geçmişten bu yana belki tedavi oluyorsunuzdur da bu hafta artık sonuçlanacaktır. Bazılarınız için de. Evet, ailecek mutlu olduğunuz bir konuyu tamamlıyorsunuz. Belki aile olarak tamamlıyorsunuz ya da aile ile ilgili konularınız varsa, mevzularınız varsa o sorunları çözdüğünüz, tamamladığınız gözüküyor. Ve bu elinize bir fırsat geçecek değerli izleyicilerim. Bu bir yatırım olabilir, bir evlilik olabilir, sizin için değerli olan bir insan hayatınıza girebilir. Sizin için değerli olan bir konunun artık rahatladığını görebilirsiniz. Hani oh böyle rahatladım diyorsunuz ya. Hani o konuyla neyle uğraşıyorsanız sizin için değerli bir konunun artık keyifli bir duruma dönüştüğü gözüküyor. Belki zorlanmıştınız bu zamana kadar ama artık keyifli bir hafta. Bu hafta böyle o kadar keyiflisiniz ki böyle ağzınız kulaklarınızda değerli izleyicilerim. Hani ne konuşursanız konuşmalarınız gerçekleşecek. Bir konuşma yapacaksanız tabii ki böyle sizin dediğinizi yapacakları gözüküyor. Siz ne istiyorsanız her şeye evet diyen birileri var sanki. Ve de sizi çok seven insanlar var etrafınızda, size büyük destek sağlayacakları gözüküyor. Ya maddi ya manevi fark etmez ama büyük güç elde edeceksiniz. Bu sevdiklerinizin desteği sayesinde kendinizi çok güçlü hissedecek olabilirsiniz. Veya güzel bir planınız, projeniz vardır. O planı, projeyi böyle tıkır tıkır yoluna gelecek şekilde ilerlediğini görmek sizi mutlu edeceği gözüküyor. Güçlü bir haber alabilirsiniz. Hani güçleneceğiniz bir ortaklaşa, size bir imza, güçlü bir proje, size güç katacak, gücünüze güç katacak değerli bir şeylerle ilgileneceksiniz de sanki ya da ilgileniyorsunuz. Oradan güzel bir haber geleceği gözüküyor. Yani güçleniyorsunuz değerli izleyicilerim. Sizin çok çalışkan olacağınız bir hafta, bir şeylere çok emek harcamışsınız ya da harcayacaksınız. Ya ilişkiye çok yatırım yapmış olabilirsiniz, ya bir yatırım yapmış olabilirsiniz, ya iş konusunda böyle güzel bir yatırım yapmışsınızdır, yatırıma proje ya da bir projeye imza atmışsınızdır. Oradan güzel bir haber bekliyorsunuz belki de. O haber gelip de <clears throat> sanki <clears throat> gücünüze güç katılacak gözüküyor. Bir yudum su alacağım. Evet, hayatınızda bir güzellik gözüküyor değerli izleyicilerim. Artık bir şeyi hizaya getiriyorsunuz. Bir hikayeyi, bir ilişkiyi, bir gündem böyle hizaya geliyor artık. Bir şeylere çeki düzen veriyorsunuz. Bu hafta sizin sanki bomba gibi bir hafta değerli izleyicilerim. Böyle nefsiniz neyi istiyor yapmak. Öyle bir başarılı geçecek ki.
Ve daha sonra böyle ikili bir konuşma gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Böyle güçlendikten sonra, bir şeyi başardıktan sonra ikilemde kaldığınız bir durum var. Belki de paradan yana hani çok güçlendiniz de nereye yatırım yapsam acaba? Yani toprağa mı yatırsam, araç mı alsam, ev mi alsam, arsa mı alsam ya da nasıl yapsam, böyle bir karar olabilir. Ya da böyle değilse, ilişkiyle ilgiliyse acaba hayatıma bu ilişkiyi alsam mı almasam mı? Ya da onu mu alsam, bunu mu alsam, hangisini hayatıma alsam, hangisiyle daha mutlu olurum, hangisiyle daha iyi anlaşabilirim diye belki de böyle bir düşünceniz gözüküyor. Yalnız ben bir kart daha, bir tane kart almak istiyorum şuradan. Herhangi bir kart alayım. Sormak istediğim şey kararı, sizin vereceğiniz karar olumlu mu olacak, olumsuz mu? Evet, olumlu bir karar alacaksınız. Bakın bir karar alıyorsunuz. İkili anlaşma üzerinde, bakın iki hikaye, iki konu demiştim. İkili anlaşma üzerineymiş bu. Hatta ya ikili el sıkışma, imza, sözleşme, böyle bir konunuz var sizin. Böyle bir hikayeniz var gözüküyor burada. Artık benimle kimler uyumlandıysa tabii ki. Bir hikayeniz varsa böyle ikilemde kalıp da ikili ilişki, ikili anlaşma, onu güzellikle severek yapacağınız gözüküyor. Bakın burada aslan var, burada da aslan teması var. Demek ki ya aslan burcuyla ya oğlak burcuyla ya da böyle belki de boğa burcu olabilir. Venüs de çıkmış ama yani sizin için değerli birisiyle ortaklaşa bir iş, bir ilişki, böyle bir şey başlatacağınız gözüküyor. Güzel bir anlaşma, el sıkışma var değerli izleyicilerim. Yani doğru güzel bir karar vereceksiniz. Kararınızın sonucu doğru güzel bir karar gözüküyor. Hadi bir de bilinçaltınıza bakalım. Ya ilişki konusunda bir anlaşmanız var. Değerli izleyicilerim, anlatabildim mi bilemedim. Ben de karıştırdım galiba. Kart kendisini attı. Ya da iş anlaşması, bir el sıkışmanız var. Düşünmek çıkmış, gizem çıktı ve de denge. Evet, bir konuyu çok düşünüyorsunuz, o kadar çok düşünüyorsunuz ki. Bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ve olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturmak. Demek ki burada da düşünüyordunuz ya, bilinçaltınızda da acaba olsa mı olmasa mı, olsa mı iyi olmasa mı iyi diye sürekli düşündüğünüz bir konu var. Sizi belki de uyutmuyor bile bu konu. Gizem çıkmış, saklanan durumlar, bilinmesi istenmeyen gerçekler, şahsi meseleler ve sırlar. Sanırım sizin böyle kimsenin bilmesini istemediğiniz bir sırlar var. Bu hafta ya o sırrınızı saklamayı düşünüyorsunuz ya da o herkesten gizlediğiniz bir konuyu açığa da çıkarabilirsiniz. Artık herkese açık bir konu olabilir. Artık anlatmak da istiyor olabilirsiniz bu sakladığınız sırrınızı.
Bu sır ne olabilir? Bir ilişkiyi saklamış olabilirsiniz. Ailenizden gizli gizli seviyorsunuzdur ama bir bildikleriniz vardır. Ailenize açılmamışsınızdır. Şimdi ailenize açıklayacaksınızdır. Belki bir projeniz vardı, bu zamana kadar anlatmadınız. O proje böyle hani sonuçlandığı için artık ortaya çıkıyor ya. Bu hafta bir şeyler yapıyorsunuz çünkü. Ailenizle birlikte mutlu olduğunuz bir hafta çünkü bu hafta ve hırsından emek vererek yaptığınız bir şeyin sonucunu alacağınız gözüküyor. Demek ki ailenizle de paylaşacaksınız. Bu gizemler ortadan kalkacağı gözüküyor ve artık kendinize bir dengeye alıp kökleneceğiniz gözüküyor. Ya ilişkide ya iş konusunda ya o projeniz bir şeyleri başarıyla gerçekleştireceksiniz de hayatınıza alacağınız gözüküyor ve kökleneceksiniz. Yani uzun vadeli sağlam bir ilişki, uzun vadeli sağlam bir iş, uzun vadeli sağlam bir projeye adım atacağınız gözüküyor. Bu hafta ne yapacaksanız sağlam olacak. Köklü bir ilişki, köklü sağlam bir şeyler yaşayacaksınız yani. İş, ilişki, anlaşma, bu el sıkıştığınız her neyse değerli izleyicilerim, burada bir anlaşma yapıyorsunuz ya, uzun vadeli sağlam olacak. Bakın burada sonsuzluk döngüsü vardı. Uzun vadeli demek. Evet, düşünmek hüzün. Düşünmenin altına çıkmıştı hüzün. Demek ki üzüntülü bir durum mu yaşayacaksınız? Evet, üzüntü ve keder dolu bir dönem, kalp kırıklığı ve mutsuz olmak, yüreğinden dökülen gözyaşı. Bu hafta sanki böyle bir gözyaşınız var, belki onun için düşünüyorsunuz. Hani artık bu gözyaşlarımın bir sonu gelsin. Çok üzüldüğünüz, çok böyle sizin kalbinizi kıran durumlara artık bir son veriyorsunuz. Bakın sandıkta saklamışsınız. Zaten gizem ve sandık ne güzel denk geliyor kartlarımız. Artık sizin kalbinizi kapatmak ve sakınmak, kalbinizi saklamışsınız. Artık kimsenin kırmasını istemediğiniz için o kalbinizi belki ortaya çıkarıp birine hediye edeceksiniz. Yani bir gönül ilişkisine başlayacak gibi gözüküyorsunuz. Kırılmasın diye sakladığınız kalbi sandıktan çıkardığınız gözüküyor değerli izleyicilerim. Bakın kalbini kapatmak ve sakınmak, bazı hakikatleri gizlemek, saklamak, kilitli bir gönlün onu açacak anahtarını beklemesi. Demek ki artık gönlünüzü açacak birini bulmuşsunuz gözüküyor bu hafta ve ona sevginizi vereceğiniz gözüküyor. Kalbinizi rahatlıkla açacağınızı ve güzel bir anlaşma yapacağınız gözüküyor. Bakın uzaklaşma, hep uzaklaşmışsınız. İletişimde azalma, soğukluk, uzaklaşmayı seçmek, araya giren ayrılık. Belki biriyle ayrıydınız bu hafta, artık aranızda böyle bir anlaşma yaşayıp, uzlaşıp, el sıkışıp sanırım yeniden hayatınıza alacağınız gözüküyor. Bu bir eski ilişkiniz, eski evliliğiniz olabilir. Çünkü geçmişle ilgili konularınız var. Bir iki hafta öncesi konuştuğunuz, hani 2 hafta öncesi konuştuğunuz, biriyle, çünkü çok fazla 2 hafta çıkmış, 2 hafta aniden böyle iki kişiyle konuşma, iki ilişki, böyle bir tartışma yaşadıysanız daha önce ya da daha önce konuştuysanız, ikili bir konuşma yaşadıysanız 2-3 haftası öncesi, o konularınız tekrar gündeme gelip bu sefer bir dengeye getireceksiniz ve bu sefer kalbinizi açacaksınız. Sizin hani sizin için o değerli olan kalbinizi belki de sunacaksınız gözüküyor. Bu siz değilseniz belki de sizin tam tersi olabilir. Sizi çok seven, değerli olan, sizi çok değerli bulan birisi size artık kalbini açacaktır. Öyle gözüküyor değerli izleyicilerim. Hadi bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. Bu hafta iş konusunda neler yaşayacaksınız? Ateş kralı, ateş ikilisi. Neden kralı diye dilimden öyle döküldü bilmiyorum. Hadi biz onu yine ateş kralı diye de alalım. <laughs> Her şeyde vardır bir hayır. Ateş ikilisi <laughs> yine bir ortaklık yani değerli izleyicilerim, bakın kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et. Ve ateş kralı da eylem demektir. Güzel bir organizasyonla eyleme geçip hayatınıza bir şeyler alacağınız demektir. Demek ki ateş ikilisiyle birleştirecek olmuş olsak, siz harekete geçtiğiniz zaman güzel bir anlaşma, güzel bir el sıkışma, güzel bir proje gözüküyor değerli izleyicilerim. Yani yeni bir ortaklık gözüküyor ve bu da hani kendinize getirecek ya da kendinizin artık kendinize geldiğinizde bir şeyleri başlatacaksan harekete geç, ne duruyorsun, başla demiş. Baş rahibe ise sezgilerini dinle, sabırlı ol, harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatlice değerlendir demiş. Demek ki bir konuda bir karar vermekte şurada da sakınıyordunuz, bir karar veremiyordunuz. Artık sezgilerini dinle diyor. Sezgilerini dinleyerek yap ne yapacaksan ama sabırlı ol, acele etme. Sakin sakin karar ver diyor. Hemen bir de iyice sentezle, harekete geçmeden önce ne istediğinden iyice emin ol ki öyle başla demiş. Toprak şövalyesi ise kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap, verdiğin sözleri onurlandır, koruyucu melek. Evet, daha önce belki şunu yapacağım, bunu yapacağım diye liste yaptınız. Belki not aldınız, kendi kendinize söz verdiniz, ben bu yolda ilerleyeceğim diye. Ama belki de artık vazgeçtiniz ya da unuttunuz. Artık diyor Hani bir söz verdin kendine, ne yapmak istiyorsan artık bir an önce başlat, harekete geç, geç kalma daha fazla. Çünkü daha fazla geciktikçe senin yerine başkaları yapacak. O zaman ne yapıyoruz? Bu haftayı değerlendiriyoruz. Ama ne diyor burada? Harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatlice değerlendir. Biraz da sabırlı ol demiş. Ve de sezgilerini dinle, iyice sentezle. Harekete geçmeden önce bütün planlarını yap. Her şeyden emin ol ve öyle adım at demiş kartımız. Evet, bir de Rumi destesinden bir tane mesaj kartı almak istiyorum sizler için. Bakalım bu hafta ne diyecek? Kart kendisine veririm dedim ama hadi şunu alalım. Dinarların yedilisi. Güzel bir kart çıkmış. Tam da bu açılıma uygun. Yarın deme, nice yarınlar geçti gitti demiş. Değerli izleyicilerim, artık harekete geç. İyice düşün. Senin için değerliyse o konu diyor. Hani iş konusu, proje konusu, ilişki konusu, her ne konusuysa, belki bir yatırım konusu. Artık bekleme, harekete geç. İyice düşün, iyice kendinden emin ol. Artık daha fazla erteleme, harekete geç, başla demiş kartımız. Rumi destemiz çok değerlidir. Oradan da bir kart size böyle bir mesaj vermiş. Umarım sizin faydanıza olur değerli izleyicilerim bu açılımda. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Umarım hikayelerinizden, sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Ve bu hikayeler kiminse, kimlerin enerjisiyle açılım yaptıysam alta yorum olarak benim hikayem veya benim enerjim diye yazarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Ve hatta bir emoji dahi bırakırsanız kanalıma büyük bir destek sağlamış olursunuz. Ve şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için, beğenileriniz için ve yaptığınız destekler için, kanalıma abone olduğunuz için, sevdiklerinizle paylaştığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin diyorum. Ve sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili İkizler Burcu.